Yan dünyada yaşadığını bildiğim sevgili dostum, sana bu mektubu gecenin sessiz bir anında yazıyorum. Bugün yine hayatımın yönünü kökten değiştiren bir karar verdim ve bu kararı verirken kaçıncı denememde olduğumu dürüstçe hatırlayamadım. Belki de sana en başta şunu söylemeliyim, biz burada hayatı kaydedip gerektiğinde geri sarma hakkına sahibiz. Bu cümleyi duyunca kulağına önce eğlenceli bir oyun gibi gelebilir ama sana anlatacaklarım, bunun ne kadar ağır ve yorucu bir şey olabileceğini gösterecek. Senin dünyanda bir gün yaşanır, biter ve sadece hatıra olur. Bizde ise aynı günü defalarca başka versiyonlarla yaşama şansımız var. Bu satırları sana yazarken bile bu mektubu göndermeden hemen önce hayatımı bir kayıt noktasında durdurduğumu bilmeni istiyorum. Eğer yazdıklarım hoşuma gitmezse bir tuşa basar gibi o ana geri dönüp başka kelimeler seçebilirim. Belki sana haksızlık gibi geliyor olabilir. Çünkü senin böyle bir hakkın yok ama işin gerçeği şu, bu güç ilk bakışta göründüğü kadar güzel değil. Çocukluğumdan başlayayım, çünkü bizim dünyamızda bu kayıt meselesi daha çok çocuklukta bir armağan gibi anlatılır. on iki yaşındayken ailem beni ilk kez tek başıma büyük şehre gönderdiğinde çok korkmuştum ama babam gülerek bana şunu söyledi. Bize göre en kötü ihtimalle kaydedilmiş ana geri dönersin, bu yüzden cesur ol ve otobüse bin. Otobüse binerken ellerim titriyordu ama gerçekten de içimde tuhaf bir güven duygusu vardı. Çünkü yanlış yapsam bile o anı yok sayabilecekmişim gibi hissediyordum. Şimdi düşünüyorum da belki de o gün ilk kez gerçek bir cesaret yerine kayıtların arkasına saklanmayı öğrendim. Senin dünyanda ilk kez tek başına büyük bir şehre giden bir çocuk hata yaparsa o hata hayatının bir parçası haline gelir. Sonradan anlatacağı heyecanlı bir anı olur. Belki yanlış durağa iner ama yine de yolunu bulur ve büyür. Bizim dünyada ise o yanlış durakta indiği bütün versiyonları sessizce silip sadece en düzgün görünen hikayeyi saklamaya çalışırız. Bu kulağa düzenli ve güvenli gelebilir ama silinen o küçük yanlışların hepsi karakterimizin eksilen parçaları gibi olur. Gençliğimde bu kayıt hakkını o kadar çok kullandım ki gerçek ilk denememin hangisi olduğunu unuttuğum anlar oldu. Okul yıllarımı hatırladığımda hatıralarım sanki üst üste binmiş sayısız taslak gibi karşımda duruyor. Bir sınav öncesi kayıt alırdım. Sınav kötü geçerse geri döner, daha çok çalışırdım. Sonuçta iyi bir not alırdım ama asıl sınavın cesaret üzerine olduğunu çok geç fark ettim. Senin dünyanda sınavı kötü geçen biri o hayal kırıklığını taşır ve belki de bir sonraki yıl daha kararlı çalışır. Bizim dünyamızda ise hayal kırıklığına bile tam anlamıyla fırsat vermeyiz. Çünkü ilk kötü sonuçtan hemen sonra zamana müdahale ederiz. Zamanla fark ettim ki kırılmadan öğrenmek diye bir şey pek mümkün değil.
En ilginç olan da şu, biz ne kadar kayıt alırsak alalım suçluluk duygusu yine de peşimizi bırakmıyor. İlk gençlik yıllarımda hoşlandığım birinden söz etmek istiyorum. Çünkü aşk hayatı kayıt sistemiyle birlikte tamamen tuhaf bir hal alıyor. Lisede aynı sınıfta olduğum bir kız vardı. İsmini değiştirerek anlatayım, ona Elif diyeyim. Elif'le ilk kez konuşmak için günlerce cesaret aradım ve sonunda okul çıkışında yanına gidip konuşmaya karar verdim. O gün bir kayıt noktası aldım çünkü rezil olmaktan çok korkuyordum. İlk denememde sesim titredi, saçma bir şaka yaptım ve Elif yüzüme şaşkın şaşkın baktı. Kendimi o kadar utanç içinde hissettim ki hemen kayıt noktasına geri döndüm. İkinci denememde daha özgüvenli davranmaya çalıştım ama bu sefer de fazla yapmacık davrandım ve onun gözlerinde başka bir rahatsızlık gördüm. Yine geri döndüm ve üçüncü denememde cümlelerim daha akıcıydı. Hatta Elif hafifçe gülümsedi. Kağıt üzerinde bakarsan en iyi sonucu üçüncü denemede aldım ve normalde hikaye burada mutlu şekilde devam etmeli. Ama garip olan şu, ben Elif'in o gülümsemesini üç farklı versiyonun üst üste binmiş haliyle hatırlıyorum. Onun için sadece tek bir anda gerçekleşen o gülümseme benim hafızamda üç ayrı, hafif değişik tonda kayıtlı. Bu yüzden o anı düşündüğümde hangisinin gerçek olduğunu bir türlü bilemiyorum. Senin dünyanda tek kez yaşanan bir an, bütün kusurlarıyla birlikte eşsiz kalıyor. Bizim dünyada ise en düzgün halini seçip gerisini çöp kutusuna atıyoruz ama çöp kutusuna attığın şeyler de zihninde gölge olarak kalmaya devam ediyor. İlerleyen yıllarda Elif'le kısa bir ilişkim oldu, fakat bunu da sayısız kayıt ve geri sarma ile sürekli düzenlemeye çalıştım. İlk ciddi tartışmamızda söylediğim sert bir söz yüzünden suçluluk duydum ve hemen geçmişe döndüm. O sözü söylemediğim yeni bir versiyon yarattım ama bu sefer de içimde söyleyemediğim gerçeğin ağırlığı kaldı. Bir başka denemede daha yumuşak konuştum ama tartışmanın özünü yine de gizlemeye çalıştım. Geriye dönüp baktığında aslında o ilişki hiç tam olarak yaşanmadı. Çünkü her büyük duygusal dalga geldiğinde ben onu geri sararak düzleştirdim. Sonunda o ilişki bitti ama hangimizin gerçek sorunu neydi, hala net olarak tanımlayamıyorum. Bazen senin dünyadaki insanların kalbi kırıldığında o kırığın içinden nasıl yeni bir güç bulduğunu anlatan hikayeleri okurum. Sizdeki o tek denemelik cesaret duygusu bize çok yabancı geliyor. Çünkü biz her şey için yedek planlara alıştık. İçimde eski sevgilime garip bir haksızlık yapmışım duygusu var. Çünkü o benimle sadece tek bir hayat paylaştığını sanıyordu. Oysa ben onunla aynı ilk buluşmayı belki on kez farklı biçimde yaşamıştım. O gülüşünü ilk kez yaşarken ben onun hangi cevaplara nasıl tepki verdiğini çoktan ezberlemiştim. Bazen düşünüyorum, aslında manipülasyona benzeyen bir şey yapmış olmuyor muyum? Onun bilmediği denemelerin bilgisi benim zihnimde bir avantaj gibi duruyordu. İşte bu yüzden bizim dünyada güven duygusu çok karmaşık bir mesele haline geldi.
Teoride herkesin kayıt hakkı var ama pratikte kim ne kadar geri sarıyor, kim gerçekten ilk kez konuşuyor, bunu asla tam olarak bilemezsin. Devlet bu yüzden kayıt sistemi için bir tür etik eğitim programı hazırladı ama tahmin edeceğin gibi kalbin attığı yerde yasa çok zayıf kalıyor. Yine de bu mektubu sana yazarken dürüst olmaya çalışacağım, çünkü belki de senin dünyandan birinin gözünden kendimi yeniden görebilirim. Kariyer seçimlerimde bu kayıt sistemi yüzünden tuhaf bir hal aldı. Üniversiteyi bitirdikten sonra hangi işe gireceğim konusunda kararsız kalmıştım ve önümde üç farklı teklif vardı. Normalde insan birini seçer ve sonuçlarına katlanır ama ben her teklifi ayrı bir hayat olarak denemeyi seçtim. Önce büyük bir şirkete girdim, birkaç ay çalıştım, ortamı gözlemledim, insanlarını tanıdım ve bu süre boyunca içimden sürekli şunu geçirdim. Eğer memnun kalmazsam en başa döner, başka bir yolu denerim. Gerçekten de ilk büyük hayal kırıklığında, yani ağır bir haksızlığa uğradığımı düşündüğüm anda kayıt noktasına geri döndüm. Sonra ikinci teklifi kabul ettiğim versiyona geçtim, bu sefer daha küçük ama samimi bir ekipte çalıştım. Burası daha huzurluydu ama maaş düşüktü ve gelecekle ilgili kaygılarım büyümeye başladı. Yine kayıt noktasına geri döndüm ve üçüncü seçeneği, yani tamamen serbest çalışmayı denedim. Özgür hissettim ama düzensizlik ve belirsizlik bana uykusuz geceler getirdi. Bir nokta geldi ki hangi kariyerin bana uygun olduğunu değil, hangi kaygı türüne daha fazla katlanabileceğimi tartmaya başladım. En sonunda tekrar kayıt noktasına dönüp ilk işimi seçer gibi yaptım ama içimde bu seçimin diğerlerinin arasından sadece en az rahatsız eden olduğu duygusu kaldı. Senin dünyanda belki de aynı durumda olan biri bir iş seçer, memnun kalmasa bile orada öğrendiklerini kullanarak yeni bir yol bulur. Bizim dünyada ise o ilk deneyim tamamen silinebiliyor. Bu yüzden de bazen tecrübe değil sadece bilgi birikiyor. Tecrübe ile bilginin farkını sana basitçe anlatmak istiyorum. Bilgi kafana yazılan cümlelerdir ama tecrübe kalbine çizilen izlerdir. Biz fazla kayıt alarak kalbimizin çiziklerini sık sık siliyoruz. Bu yüzden de görünüşte çok şey biliyoruz ama kendimizi tanıma konusunda şaşırtıcı derecede zayıf kalıyoruz. Yine de her şeyi kötülemek istemem çünkü kayıt sistemi bazı insanların hayatını gerçekten kurtardı. Bir arkadaşım ağır bir kazadan saniyeler önce aldığı kayıt sayesinde yeni bir hayata döndü. Düşünsene, senin dünyanda o kazadan sağ çıkamayacak olan biri, bizde geri dönüp bambaşka bir yola girebildi. O günden sonra hayata tutunuşunu görmek beni derinden etkiledi çünkü her adımında ikinci bir şansın ağırlığını hissediyordu. Bazen diyorum ki belki de böyle durumlar için bu güç verildi ama biz onu gündelik küçük korkularımızla hoyratça kullanıyoruz.
Şimdi sana daha karanlık bir taraftan söz etmek istiyorum. Çünkü ne yazık ki herkes bu sistemi aynı masumiyetle kullanmıyor. Bazı insanlar suç işlemeyi adeta bir deneme tahtası gibi görüyor. Bir yanlış adım attıklarında geri dönüp sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Resmi kayıtlarda suç görünmüyor ama kendi içlerinde ne yaptıklarını bir kez de olsa biliyorlar. Bu yüzden psikologlar yeni bir kavramdan söz ediyor ve buna geri alınmış günah sendromu adını veriyor. Kişi dışarıdan tertemiz görünse de kendi hafızasında affedemediği versiyonların yükünü taşıyor. Devlet bu durumu fark ettiği için kayıt sistemini izleyen karmaşık bir istatistik ağı kurdu. Kaydedilen ve geri alınan olayların sayısından toplumun genel ruh halini ölçmeye çalışıyorlar. Ancak bu da yeni bir korku doğurdu, çünkü insanlar artık sadece yaptıklarından değil, yaptıklarını geri alıp almadıklarından da yargılanma endişesi taşıyor. Ben şahsen bu gözetim fikrinden hoşlanmıyorum. Çünkü kalbin içindeki pişmanlıkları bile sayısal grafiğe dönüştürmeye çalışan bir dünya bana ürkütücü geliyor. Senin dünyanda hata yapan biri belki mahkemeye çıkar, toplumdan eleştiri alır ama en azından zaman çizgisi tekildir. Bizim dünyada ise hiç yaşanmamış olayların gölgeleri bile bir tür görünmez adliye salonu gibi zihnimizin içinde sürekli duruşma yapıyor. Tüm bunları sana anlatmamın sebebi kendi dünyamdan şikayet etmek değil, aslında sana bir şey sormak. Senin dünyanda tek hakkı olan bir insan olsaydım, hayatımı nasıl yaşardım? Bazen kendime bu soruyu soruyorum ve cevabım beni hem korkutuyor hem de garip biçimde rahatlatıyor. Sanırım daha yavaş yaşardım. Kararlarımı alırken bu kadar çok prova yapmazdım. Karşımdakinin gözlerindeki hayal kırıklığından kaçmak yerine onunla birlikte o hayal kırıklığının içinden geçmeyi denerdim. Belki daha çok yanardım ama her yanık kendi rengini bırakır ve insan o izlerle kendini tanır. Bizim dünyada ise yangın çıkmadan önce yaptığın geri almalar yüzünden bazen neye dönüştüğünü görme şansın olmuyor. Seninle samimi bir şey daha paylaşmak istiyorum. Çünkü bu mektubu yazmaya karar verdiğim an aslında benim için yeni bir dönüm noktası oldu. Bugün hayatımın en kritik kayıt noktasını silme kararı aldım. Bunca yıl boyunca hep geri döndüğüm özel bir tarih vardı. O tarih bir hatamı düzelttiğim ve sonra yıllarca sığındığım güvenli liman gibi olmuştu. Ne zaman büyük bir risk görsem o tarihe dönüp her şeyi yeniden kuruyordum. İşler kötü gidince oraya kaçmak kolaydı. İlişkiler zorlaşınca da oraya kaçmak kolaydı. Ama fark ettim ki aslında o günkü halimden hiç gerçekten ileriye gitmiyordum. Sadece aynı güvenli sahneyi yeni dekorlarla oynuyordum. Bugün ilk kez o kayıt noktasını sistemden tamamen sildim. Bu basit bir dijital işlem gibi görünebilir ama içimde sanki yıllardır sırtımda taşıdığım görünmez bir zırhı çıkarmışım gibi bir hafiflik hissettim. Korku da var. Çünkü artık o tarihe dönme şansım yok ama aynı anda senin dünyandaki insanlara biraz daha yakın hissediyorum.
Tek çizgili bir zamanın insanı olmanın ne demek olduğunu ufak bir parçada olsa tatmak istiyorum. Belki bu yüzden sana yazıyorum. Çünkü sen zaten baştan beri bu tek çizgide yürüyorsun. Senin için sıradan olan şey, benim için cesur bir deney gibi. Şimdi içtenlikle yanıtlamanı isteyeceğim bir soru var. Eğer hayatını kaydedip geri sarmak gibi bir hakkın olsaydı, bunu gerçekten her fırsatta kullanır mıydın, yoksa sadece en ağır anların öncesine mi saklardın? Belki de bu soruya vereceğin cevap, benim kendi dünyamdaki seçimlerime aynadan bakmamı sağlayacak. Çünkü burada herkes kendi korkularına göre bu gücü kullanıyor. Kimisi hiçbir kayıt almıyor, kimisi her adımda kayıt peşinde koşuyor. Ben uzun süre ikinci gruptaydım, her şeyi kontrol etmek istiyordum. Şimdi anlıyorum ki kontrol takıntısı, aslında güvensizliğin giydiği ciddi bir kıyafetten ibaret. Senin dünyanda kontrol edemediğin şeyler çok daha fazla ve belki de bu yüzden güven kavramı sizde daha canlı. Gökyüzüne bakarken bile bunu hissediyorum. Bizde her büyük karar öncesi geri alınabilir ihtimallerle dolu sayısız gölge hatıra var ama sizde tek bir iz kalıyor. Bu iz bazen çok ağır olsa da gerçek. Biliyor musun, bazen gizlice senin dünyandaki insanların yazdığı günlükleri okuyorum. Elbette sadece bize sızan anonim metinleri. Onlarda gördüğüm şey şu, çoğu kişi keşke demekten korkuyor ama yine de hayatlarını ileri doğru sürüklemekten vazgeçmiyor. Bizde ise keşke kelimesi çoğu zaman kaydedilip hemen silinen bir fısıltı gibi kalıyor. Gerçek pişmanlık bile tam anlamıyla olgunlaşmadan geri alındığı için derslerimiz yüzeyde kalıyor. Bu mektubu okurken belki içinden şöyle diyeceksin, senin yerinde olsam her hatamı düzeltirdim ve daha mutlu olurdum. Sana içtenlikle söyleyeyim, bir süre gerçekten böyle oluyor. İlk kayıtlarını aldığın gençlik yıllarında kendi hayatını şekillendirmek bir oyun gibi hissettiriyor. Doğru cümleleri seçiyorsun, doğru işi buluyorsun, doğru riskleri alıyorsun. Ama yaş ilerledikçe fark ediyorsun ki mutluluk sadece doğru hamleleri bulmakla ilgili değil. Mutluluk bazen yanlış hamlelerin içinden geçen bir yolculuk. Bir gün bir parkta yaşlı bir adamla tanıştım, onun kaydı olmadığını sonradan öğrendim. Bizim dünyada bazı insanlar bilinçli bir seçimle kayıt hakkını hiç kullanmıyor. Bu adam bana şunu söyledi, hayatı kaydedip geri almak bana göre değil, çünkü yanlışımla doğrusu bir bütün olmak istiyorum. Bu cümle benim sistemimde küçük bir hata gibi göründü ama kalbimde çok derin bir yankı bıraktı. O günden sonra bu mektuba giden yol yavaş yavaş şekillendi. Çünkü senin dünya zaten o adamın seçimini zorunlu olarak yaşıyor. Sen hatalarınla bir bütünsün ve bu yüzden kendine karşı dürüst olma şansın daha yüksek. Ben ise yıllarca kendi hatalarımı montajlayıp en düzgün görünen versiyonu kendime gerçek diye sattım. Belki de bu satırları sana yazmamın en büyük sebebi, kendi hikayemi montajsız haliyle birine anlatabilme isteği. Bu mektup bir anlamda kendi içimde kayıt almadan yaşamak için attığım ilk adım gibi.
Gerçek zamanın kırılganlığını seninle paylaşmak istiyorum. Belki bir gün sen de bana tek çizgili hayatının içinden seçtiğin bir günü yazarsın ve ben o günü hiç geri saramayacağımı bilerek okuyabilirim. Bu fikir beni hem ürkütüyor hem de tuhaf bir şekilde huzurlu hissettiriyor. Şimdi mektubun yavaş yavaş sonuna gelirken, sana ve aynı zamanda bu satırları dinleyen herkese küçük bir ricam olacak. Eğer buraya kadar dinlediysen gerçekten sabırlısın ve kalbini bu yabancı dünyanın ağırlığına açtın demektir. Bunun için sana içten bir teşekkür borçluyum, çünkü anlatılan her hikaye ancak dinleyen biri olduğunda tam anlamıyla gerçek olur. Eğer anlattıklarım sende bir şey uyandırdıysa, bir düşünce, bir soru ya da küçük bir sızı, lütfen bunu orada kendine saklama. Bu kanalı desteklemek ve bu mektupların devam etmesini sağlamak istersen, beğeni tuşuna basman benim için büyük bir işaret olur. Abone olman da yan dünyalar arasında kurduğumuz bu ince köprüyü güçlendiren kalıcı bir karar gibi hissedilir. Düşüncelerini yorumlarda paylaşırsan, senin dünyandaki tek çizgili hayatın nasıl göründüğünü biraz daha iyi anlayabilirim. Eğer daha da ileri gidip bu yolculuğu maddi olarak desteklemek istersen, videonun sağ alt köşesindeki kare kod üzerinden ya da açıklama kısmındaki bağlantıdan bağış yapabilirsin. Video açıklamasındaki bağlantılarda bambaşka serilere ait başka hikayelerde bulacaksın ve onlar da kendi yollarıyla sana farklı dünyaların kapısını açacak. Zamanın bir yerinde yollarımız tekrar kesişene kadar, yan dünyanda yürüdüğün o tek çizgili hayatına iyi bakmanı diliyorum. Bu satırları sana, senin hemen yanındaki evrende yaşayan isimsiz dostun olarak gönderiyorum. Dinlediğin için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum yazmayı unutma. Yeni bir mektupta tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kal.